Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka oynanış videosu birlikte karşınızdayım. Old World'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. End of an Era. Romulus kralı öldü maalesef ki. <laughs> Ama arkada çalan müziğin onunla alakası yok şu anki eventlerle. Keşke eventlerle alakalı müzikler çalsaydı. Bayağı bildiğiniz oryantal müzik çalıyor yani. Şimdi bu Romulus'un yerine Aldous the New geçti. The New title'ını yeni geçtiği için tahta alıyor. Şimdi şurada. Iris. Hmm. Roma müziği yok mu hiç? Bu yeni update ile birlikte geldi bu arada arkadaşlar. Ave Maria var.
Bunlar lisanslı olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Yani umarım değillerdir. Lisanslıysa çok büyük sıkıntı yani. Zaten lisanslı müzikleri kaldır diye bir seçenek vardı. Onu işaretledim ben ama bunlar yine de çalıyor. Eğer ona rağmen çalıyorsa ve ben bu videoyu yükledikten sonra bir copyright claim alırsam yani serinin sonu olur. Onu açıkça söyleyeyim. Bu bayağı garip bir engel şu an. Şuradan başlayalım. Çalıyor değil mi? Çalıyor. Hmm. Biraz discontent aldık ama olsun. Bir governor'ımız ölmüş bu arada. Bu nasıl olmuş? Mikrofonun... Evet, şimdi oldu. Choose a new governor. Magnificent. Romulus Magnificent öldüğü için Roma'ya yeni governor lazım. Aulus the New olsun. Her şeyde bonusu var. <laughs> Yani onu yapmamak saçma olur. Yeni ambition seçeceğiz. Ambition'ımız var şu an. To Hastati'ye gitmemiz gerekiyor. Hmm. sekiz general, sekiz yüz food üreteceğiz. Bu olur. Bunu yaparız. Şu an sıfır. Şu an zaten yüz on altıdayız. Bayağı artıdayız yani. Üreteceğini düşünüyorum ben. Hemen bir şeyi kontrol etmem lazım. Evet, tamam. Şimdi bayağı herkes bir şeyler inşa ediyor. Biz hala proje. Hmm, şimdi Stonecutter specialistlerimizi bak böyle koymuşlar. Bunlar yoktu eskiden. Bir önceki videolara bakın, bunlar görünmüyordu ama specialist buralara tıklayarak atıyorduk. Şimdi çok iyi olmuş bu özellikle. Böylece yeni bir özellikleri de görmüş oluyoruz bak. Güzel bir şey bu. Konsül. Ma farm rate diyor bana burada. Olur. Burada özel bir şey Archer var. Warrior var. Archer eğitelim. Zaten sıra var da burada. Buraya settler şu an gerek yok. Çünkü bir yere settler koyamayız yani.
Oh. Judaizm Bolonya'da ortaya çıkmış. Asurlu hanımefendi bu. Asurlarla aramız nasıl bizim? Heh. Eksi sekiz. Ama influence'ımız var. Bozmayalım. Bizi ilgilendiren bir şey değil. Kendi ülkelerinde kendi dinleri yayılıyor. Bizde sıçramasın da <laughs> ne oluyorsunuz? Biz Roman paganizminden memnunuz şu an. Böyle geçelim. Şuraya bir keşfedelim. Yerleşecek yer kalmadı. Mecburen işgal edeceğiz bir yerlere. Artık. Kartaca üzerine yürüyeceğiz. Bu yalnız lisanslı müzik. Umarım sıkıntı çıkmayacak ya. Çıkmazsa video zaten e, YouTube'da duruyor olur. Şimdi Camel Archer var. War Elephant var. Bir de Groove veriyor. Land Consolidation ki Land Consolidation'a ihtiyacımız var. Ee, çünkü bize büyük ölçüde bir avantaj sağlayacak Groove gördüğünüz üzere. Eğer bir Citrus'un üzerine inşa ettiğimizde iki Citizen ve beş yemek veriyor. Incense'in üzerine, yani tütsülerin üzerine inşa ettiğimizde verdiği iki Civic Rate ve yirmi Money. Available'lar var burada. Burada görebiliyoruz zaten hepsini de. Bütün seçilebilirleri görüyoruz. Free Archer'ı seçebiliyoruz ekstradan. Buraya askeri bir teknoloji yapmamız mantıklı olabilir aslında. Onun için Axeman Hastati eğitebileceğimiz bir teknoloji lazım bize şu an. Hastati. Maceman. Burada arama yok mu ya? Arama olsaydı keşke şurada. Böyle hiçbir şey belli olmuyor. Tail tree yapalım biz bunu. Ee, Hastati. Arama butonu koysalar buraya mesela Hastati yazsam. Hastati'nin olduğu seçeneği, teknolojiyi seçse benim için. Gösterse en azından ya da. Ha, Hastati bu Swordsman'mış ya. Swordsman Hastati zaten, yani bir değişikliği yok bence. Cohort üretiyorsun zaten.
Tamam, bunu araştıralım. Ne bu? Steel. Steel var mı şu an burada? Bakalım. Ee, set as target. Left click, okay. Ee, steel yok burada. Neden yok şu an? Bilemedim. Redraw yapamıyoruz çünkü Scholar Leader'ımız yok. Scholar Leader'ımız olsa redraw yapabiliyormuşuz. Bu da yeni gelen bir özellik sanırım. Önceden görmemiştim ben bunu. Ee, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan devam ediyoruz. Onun için ne gerekiyormuş? Iron Working gerekiyor ki var zaten Iron Working. Yok mu? Var. İşte. Bunu niye araştıramıyoruz o zaman? In the discard pile. Bu discard pile demiş bak. Ha bak, free status veriyor. Bu iyi. İyi bir şey. Steel araştıramıyoruz ya. Tamam o zaman ee, şimdilik um, Land Consolidation araştıralım o zaman. Bu mantıklı olacak. Çünkü ülkemizi tarımsal anlamda da geliştirmemiz gerekiyor ki fazla ordu eğiteceğiz. Onların yiyecek sorunu ortadan kalksın. Burada ne varmış? Build lumber mill. Lumber mill inşa edeceğiz buraya da. Okey. Bir sonraki ünitemiz burada. Bu yol yapmıştı buraya. Buraya da yol ekleyebiliyor muyuz? Ekleyemiyoruz. Buraya bir Odeon yapalım. Odeon'un bize katkısı Poet ve Theater verecek. Bu da Hamlet'in yanındaysa ki şurada bir Hamlet mi bu? Ay dur. Buradaki Granary'miş. Üzgünüm. O zaman buraya Odeon yapmayacağız. Hmm, buraya Hamlet yapabiliyoruz. Buraya yapabiliriz Odeon'u ama buraya da Odeon yapıyor. Burayı niye Odeon yapıyor o zaman? Yanında hiçbir şey yok çünkü. Şöyle devam edelim. It's not the time. Aman. Başımız belaya girmesin. Henüz zayıfız. Yenebilecek durumda değilim. Çünkü çok zayıf ordum. Evet. Granning Emissary. Trakyalılarla karşılaşmışız. Humble olsun. Bize bonus verecek. Güzel. Bir karakterimiz öldü bu arada. Trakyalılarla bir dakika. Kartaca'ya yakın kim var? Kartaca biriyle düşman mı?
Upsetmiş bak Trakya'ya karşı da bana karşı da. Trakya'yı yanımıza çekebiliriz. Ama çok uzaklar ya. Hiçbir yardımlar olmaz ki. Hmm. Gali'yi şimdilik yanımıza çekecek Kartaca'ya karşı. Öyle bir şey mümkün mü? Yani influence'ımızı artıralım. Sonra Kartaca'ya karşı savaş açsınlar ki bu please de olmalı. Influence artınca aramızdaki ilişki de artıyor. Ve böylece istediğimizi yaptırabiliyoruz. Influence'ımız oluyor üzerinde. Etkimiz olduğu için. Ve böylece e, diğer özellikle tribe'ları kullanabiliyoruz. Nation'ları kullanmak her ne kadar biraz sıkıntı olsa da tribe'ları kullanmak daha basit onlar için. E, diğerlerine nazaran. O yüzden öyle yapmak daha mantıklı oluyor. Buraya bir hamlet yapacağım. Şimdi buraya da bir tuz madeni yapalım. Buraya bir Odeon yapalım artık. Aa, Garrison yapabiliyoruz aslında. Garrison yapalım ya. Odeon yerine Garrison yapalım. Ee, şimdi buraya Odeon yapabiliyormuşuz. Şuraya Hamlet yapamıyoruz. Neden? Taş yok. Okey, taş biriktireceğiz. Sleep. Sen keşfe devam. Bak burada şehirler var. Bunları alabiliyoruz aslında ama şu an için pek manasız. Zira buradaki Trakyalar bizi epey zorlayabilir. Trakya'ya karşı da şu an bir tribe'a karşı da savaş açmak istemiyorum. Influence'um zaten yüksek kendileriyle. Ee, bir sıkıntımız yok. Özellikle ilişki kurduğumuz zaman bir sıkıntımız olmayacak. Galyalılarla araları iyiymiş aslında. Kartaca'nın o sıkıntı oldu bak şimdi. Diplomatic discussion. Yunan'la mı? Asur, Asur daha çok çevreledi bizi ya. Biz Yunan'a ordu da vermiştik. Hmm. Yunanlarla aramızı geliştirelim. Yunanlar Roma ee, yakın olduğu için daha yakın şu an birbirimize, o yüzden e, sıkıntı çıkmasın aramızda. Buraya bir stronghold yapabiliyormuşuz. Ancak stronghold yapabilmek için yüz taş gerekiyor. <laughs> İyiymiş. O da iyiymiş. Bu nedir? Tamam, bunu taş istemeyen bir şey yapalım şimdilik. Barracks. Ee, barracks değil de buraya maden yapalım. Taş madeni. Ki taş gelirimiz artsın. Zira ihtiyacımız var. Ee, şimdi şu tarafa ineceğim ama o tarafa inebilmek için önce bu sınırdan geçmem gerekiyor. Onu da yapamıyorum şu an. Baya dert oldu bu. Bilmiyorum ne olacak.
Kartaca savaş açalım mı, ne dersiniz? Ambition'ımız tamam bu arada bir tanesi. Biri hasta olmuş bizden. Extravagant olmuş. Yani bunun annesi extravagant olduğu için bu da onun yolundan izi gidiyormuş. Prince Postumus. Moralya'nın yolundan gidiyormuş. Postumus debauched olmuş. Bu ne veriyor? Governor bayağı de, şey bonus azaltıyor. Weakness'mış yani o da. Yeni bir ambition seçeceğiz. Kill on beş military unit. Savaş açarsak bunu yapabiliriz aslında. Deneyelim. Şimdi benim sıkıntım Galya'ya şey, ee, Kartaca'ya karşı çatışmaya girmek olacak. Bunları Spearman upgrade edebiliyorum. Harika. Kaynağımız da var. Yapalım bunları tek tek o zaman. Bunları upgrade etmek için de odun gerekiyor. Süper. Önce yüksek seviyeye promotlu olanları yapalım. Buraya gel. Seni de upgrade edelim. Bunlar aslında Slinger'lar Archer'lardan daha tehlikeli ama nedense her oyunda Slinger'lar daha yukarıda oluyorlar. Çok garip. Şimdi bu arkadaş başlarına gelsin. Yanlış orduya verdik yalnız. O sıkıntı oldu. Bunları promote edemiyoruz. Tamam. Şimdi bir tur bekleyeceğiz mecburen. Çünkü malum ee, hareket sınırımız var. Her ordu için it's not a time. Yanlışlık oldu, pardon. Scout geçirmek için bile öyle bir sorun oluyor yani. Şu işe bakar mısınız? Stronghold hala taş lazım. doksan dokuz taş gerekiyor. Tamam. Durduralım. Turu bitirelim. Bir sonraki tur Stronghold'u buraya yapabiliyoruz zaten artık. Şimdi burada güçlü bir ordum var ama bu Kartaca'nın ordusuna karşı ne kadar etkili olacak bilmiyorum. Bunlar bayağı kuvvetli, görüyorsunuz. Rate'leri, meritleri çok yüksek. Buraya ekstradan barak. Barakamız yok mu zaten burada? Barakamız vardı sanki. Ama bir tane daha yapalım bana. Barakamız varmış, yapmayalım o zaman ya. Ee, o zaman ben bu işçiyi geri çekeceğim. Şimdilik en azından. Ve buradaki generali bırakacağım. O generali şuraya atacağım. Ha, burada varmış. O zaman sizi atayalım. At General. Ha, general gitti. Neyse. We no longer govern Rome. Hmm, Aulus. Tamam. Bu hanımefendiyi verelim başlarına. Seni de upgrade edelim. Süper. Promote. Ee, focus.
Sizin de, aa, size de general atayabiliyorum. Süper. Ambassador. Bu arkadaş olsun burada da. Promote yapamıyoruz. Okey. Şimdi şöyle alalım. Siz kalın. Sizi şuraya alalım. Hatta şuraya gelin. Siz geri çekilin. Ben sizi yanlışlıkla oraya etmiştim. Siz sleep'te kalın. Next unit. Sleep. Size şöyle gelin bakalım. Diamond the Tactician, the Carthaginian. Hmm, Kartaca görevini tamamlamak için bize gelmiş ve diyor ki bizim burada foreign, yani dış işlerle alakalı Kartaca'nın elçisi olmak istiyormuş kendisi. Bu bizim halkımıza Roma'da artı seksen discontent verecek. Kartaca ile ilişkimizi artıracak. Hmm. Refuse. İstemiyoruz. Next unit. Şimdi. Tamam. Sleep. Next. Şöyle bir gidelim. Bunlar gidemiyor. Bunlar gidemiyor. Bunları geriye alalım. Başka da yok. Okey. Sleep. Sleep. Promote oluyor mu? Oluyormuş. Next. Devam. Tuzu da yaptık. Buraya bir o zaman ee, çiftlik pasture yapacağız. Küçükbaş hayvan çiftliği. Tuzlarımız da var artık. Bu bize luxury resource sağlıyor. Luxury resource her dört x oyunda olduğu için olduğu gibi çok değerli. Ee, onları iyi korumak gerekiyor. Zaten birazdan Kartaca'yı tuzlayacağız ya da onlar bizi tuzlayacak. İkisinden biri, bakalım ne olacak. Evet, buraya artık stronghold yapabiliyorum. Harika. Şuradaki olay ne? Ee, şimdi şuraya yol yapalım. Next unit. Burada bir işçimiz var. Buraya da Odeon yapabiliyormuşuz. Hamlet koyabiliriz belki bir yere, yakın bir yere. Ama yakın tile'da yer yok. Odeon sıkıntı oldu. Neyse, sorun değil. Sıkıntı yok.
Şöyle geri gel. Şuraya gelin. Siz de şuraya gelin. Buraya asker gerekecek. Bunları bir atayalım. Spearman'e gideceğiz. Tamam. Başka Spearman eğitemiyorum çünkü... Aa, burada Steadfast çıkabiliyormuş bunlar, tamam. Tamam, sorun değil. And Court Mourners. Hmm. Seer ölmüş. Yazık oldu. Bayağıdır da e, bizimleydi kendisi zaten biliyorsunuz. Aa, buraya bir Hamlet tüh, olmuyormuş. Stronghold'u buraya koyamıyoruz maalesef. O zaman bunu da geriye çekeceğim ben. Çünkü burada çatışma çıkacak. E, bayağı sıkıntı olacak orası. Promote edemiyorum. General atayabiliyorum ama. Şu... Bu arkadaşı atayalım. Fortify. Add General. Ha. Hiçbiri olamıyor. Okay. Next unit. Promote yok. Sleep. Shift space. Shift space. Shift space. Shift space. <laughs> Kartaca'nın kapılarına dayanmamız lazım. Şimdi. Önce şurayı da alabiliriz aslında ama orada da askerler varmış. Ee, Okey. O zaman şöyle yapalım. Böyle bir yukarı açılalım. Upgrade. Okey. Ee, burada işçi falan hiçbir şey istemiyorum. Kapat şunları. Aynen. Okçu. Devam. Treasury kapat. Slinger. O bir turu varmış. Olsun şimdilik. Warrior eğitelim. Buraya Slinger atalım. Archer oluyor. Bir de Slinger atalım buraya. Süper. Tamam, buraya bir de Warrior.
Ee, çünkü buradaki arkadaşlar kesin gelecektir. Onun riskini almayalım. Bütün orduları atadık general. Kaçında yok sadece. Şimdi taktik olarak eğitelim kendisini. Senin wisdom'ını artıralım. Shift space bir şey alamıyoruz zaten. Endear.
Kartaca bayağı uzakta. Oraya Wonder Wonder koymuş adam. Şuraya bak. Piramit falan koymuş. Asur'u tarafımıza çekemez miyiz ki acaba ya? Oo, savaş açtı Asur. Biz saldıracakken Kartaca'yı arkamızdan vurmaları hiç hoş olmadı. Yani ben buradaki orduyu buraya getirene kadar zaten onlar benimle yani içinden geçer Roma'nın. Çok sıkıntı oldu ya. Neyse dur o zaman. Geri çekeceğiz. Şöyle bir yanaşalım. Şey bitti. Uh, leave an emergency vortex, recruit new soldiers. Evet. Kartaca ile de savaşa girdik. Bir şey al, vermek istemiyorum kendilerine çünkü. Focus on the left flank. And here. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Siz saldırdığınızda sizin tarafınız rakibe saldır şey onların tarafı rakibe saldırmıyor. Yani saldıran taraf her zaman başlangıçta avantajlı oluyor. Eğer saldırı alıyorsanız sizin savunan bilgilerin, birlikleriniz saldırmıyorlar karşı tarafa. Bu şu an büyük bir dezavantaj benim buradaki ordum için. Arka arkaya vuruyorlar. Yok etti. Vay arkadaşım ya. Böyle şey olmaz ya. Şimdi. Burada işçimiz var. Şu orduyu şöyle buraya çekelim. Bunları da buraya çekelim. Evet. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.